Çalıdere köyünün eski adı Mıhkerek veya Mehkerek olarak bilinir. Nitekim bin sekiz yüz seksen altı tarihli Rus nüfus sayımında Mehkerek, bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli Osmanlıca köy listesinde Mıhkerek, Mihkerek olarak geçer. Çalıdere Okçu Köyleri bölgesindeki megalit yapı kalıntıları, köyün bulunduğu yörenin çok eski bir yerleşim alanı olduğunu göstermektedir. Gürcüce kaynaklarda Mihkereki olarak geçen köy, Orta Çağ'da Gürcistan'ı oluşturan tarihsel bölgelerden biri olan Kola'da yer alır. Nitekim bu bölgeyi Osmanlılar on altıncı yüzyılın ikinci yarısında Gürcülerden ele geçirmiştir.
Remtake.
Hoş Bey, köyümüze hoş geldin. Bizlere şeref verdin. Köyümüz güzel bir yerde.
Küçük Brezilya'ya hoş geldiniz. Çocukluktan beri
Çalıdere
spora etki yapacaklar. Her sene tabii çekirdekten yetiştiriyoruz. Köyümüzün dört bir tarafında top oynanır.
Pir bawer kir min ji te hez kir lê gulê lê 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 gulê. Dost û heval tev bûne yar min vinda kir lê gulê lê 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 gulê.
İneklerimiz geldi, sağaldı. Şimdi iyiye katmaya götürdük. seksen ikide beri gurbetteyiz ama tekrar dönüşü sıla yaptık. Ne güzel her taraf yemyeşil, orman, ağaç.
Herkese selam.
Vekina
Gölenin Cüzi'de en güzel köylerinde birisi. Çalıdere, hoş geldiniz. Ee, görüyorsunuz doğasıyla, havasıyla köyümüz çok güzel, muhteşem. Halkı da güzel. Tabii köyümüzün güzel bir suyu var. Zemzemi anımsatacak kadar tatlı ve güzel, şeffaf bir su.
Le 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 gule Vekinale veki abe veki baye vinate le le gule.
İnşallah mahsullarımız hayırlı olur. Köyümüzün birlik ve beraberliği iyidir. Allah daha iyi etsin. İnşallah.
Ev bu çan roj, ev bu çan me, ev bu çan salle gule le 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 gule. Bu me dildar, bu me vindar, bum birindar le gule.
Yaşantısı güzel. Her yönde güzel. Daha da eski zamanlarda biz at, öküz koşurduk. Öküzden sonra at koştuk. Tırpan biçerdik.
Bu me dildar, bu me vindar, bum birindar le gule le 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 gule.
Çalıdere'de gün biter yavaş, gölgeler üşüşür sessizce sırdaş. Toprak kokar dokunur alnıma, ağıt gibidir rüzgarın nidası. Yaşlı ağaç, dertli meşe dalı, çocuklar koşar ırmağın yolu. Ellerinde umut dolu akış, anılar silinmez hiçbir nakış. Zaman akar durmaz burada, gölenin kalbinde derin yara. Çalıdere'nin hüznü anlatılır, seslenir bize içten bir çığır. Koca çınar konuşur ninni, gözlerin dolu kalır gurbetteki. Soğuk sular geçer usulca, dertlerin yükü ağır bu yüzyılda. Durur köyün akşam sessizliği, göçer gider anılar geride beri. Yollar uzun, dertler uzun, Çalıdere'nin her bir sözü destan. Ağıtlar duyar ufuklar, nefes alıp vermez buralar. Gözler yaşlı kalır bu toprak, yüreklerde saklı hüzün çok. Ağıtlar duyar ufuklar, nefes alıp vermez buralar. Gözler yaşlı kalır bu toprak, yüreklerde saklı hüzün çok.
Şey.
Ben yerim, ben ne yapayım?
Gide İstanbul'a gidene kadar da amcamla konuşmadı. Tam köprünün başına gittik. İstanbul'a köprüye gittik. Orada konuşmaya başladık amcamla da dedik ya artık gelen oldu, giden geçti.
Aha yücelere yuma aha yuvarla. İner düz ovuya şahin kuvalar. İner düz ovuya kekli kuvalar. Anami vanami hane mana ami vana aha ami ve anami hane mana ami. Ana beni yola gideyim askere kubel. Ana aha beni yola gideyim askere.
<laughs>
Asker talim terfiyası ahim koluma.
<laughs>
Asker talim terfiyası ahim koluma. Eski zamanı şu zaman çok farklıdır. Çok çok farkı var.
Ahmet amca bu
Ben bir dakika. Ben aklıma gelir, ben çocukken af buyurun, af buyurun, don yoktu bende. Biz kendimizi habire kapatıyoruz. Ha, öyle aklıma geliyor yani. Ha, ona göre.
Akif abi Göle'de çıktık.
He?
Ta Giresun'a kadar nerede bir viraj varsa, nerede bir tane böyle eğlence yeri varsa amcam tek tek valla yirmi metre ileride şu var.
Tek tek onu.
amca şu Kızılgedik'teki yaşanılan bir tarihi bir olay vardı. Bir onunla bize anlatsana.
Onu ben tek şey derim, nenem kara kız, emmi meşne, onlar beraber getiren düğün varmış.
He. Aç.
Kızılgeyin Dağı.
Kızılgin Dağı'nda. Orada düğün varmış. Dedi, oo, oo.
Tamam tamam şunu, şunu.
Orada işte Allah rahmet etsin, orada rahmetli oldular.
Nasıl yaşandı o olay Ahmet amca? Nasıl yaşanıldı o olay?
Ne zaman?
Heyecanlanıyorum böyle.
altmış, altmış oluyor. Tamam.
Nasıl olay nasıl yaşanıldı? Mesela insanlar nasıl orada kaç kişi öldü, kaç kişi sağ kaldı?
Vallahi yeğenim, e, kızı şeyde Gedi köyünde bir tane bayan rahmetli oldu.
Olayın başını bilmiyorsun.
He, he, orayı maçı bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun.
Bir düğün, bir düğün merasimine falan gidirmişler.
Ondan sonra meselesi var. Ben onu hepsini söylüyorum.
Hepsini söyle yani baştan sona.
Ben onun babası da şimdi.
Evet.
He, bilirim, yok ben.
He.
İşte olayı da anlattı bizim.
Bugün zaten de Gedi köyünün ya Kobuğun dibini.
Onu
Ama bizim nenemiz orada kalp krizi geçirdi, öldü de.
He, korku biliyorum babam rahmetli. He, beş tane atlı geçmiş.
Kar krizi
Açtır.
Tipiye yaklaştılar.
geçirmeyin.
Tipi de orada Emmi Meyş çok büyük bir adamıydı yani. Büyük değil de Allah için sayılan kişiydi.
Allah için.
Bütün kan olsaydı def ederdi. Köylerde gelip onu götürdü. Ama on ne yapayım ya bir şey diyeceğim onu da demiyorum.
Neyse.
Amca, Meyis amca gerçekten de büyük bir adamdı.
Büyük bir kanaat önderiydi.
Bir kere İstanbul'da İstanbul'da bir kavgamız oldu.
Yörenin kanaat önderiydi.
He.
Eyüp Adliyesi'ne gittik.
Evet.
Eyüp Adliyesi'nde tabii savcının karşısına çıktık. Savcı dosyamızı okuyunca e, Göle Çalıdere köyü olduğunu görüyor orada. Tabii bizi konuştu, nasıl kavga ettiniz, nasıl şey yaptınız derken biz öyle anlattık anlattık. Oğlum dedi, normalde dedi bu kavgaya göre dedi sizin üç ay cezanız var. Ama dedi ben Çalıdere köyü çok iyi biliyorum. Göle'de yapmış bu görevi.
Evet.
Çalıdere köyünde Meyiş vardı dedi. Mecit Öngel dedi, dedi kendisi dedi.
Dedi. He, ne demek?
Mecit Öngel neyiniz oluyor dedim amcam.
Onun için dedi e, amcanızı çok iyi tanıyorum dedi. Kavganızı da dedi beraat ediyorum.
Evet.
Onun için gönderdi bizi gitti. Yani normalde bizim o kavgadan dolayı üç ay cezamız vardı.
Yani öyle öyle bir adam yani sayılan kişiydi. Yani bir kan olsaydı def ederdi.
Kızılkedi'de bunlar düğüne gidiyorlar.
Öyle yani. Öyle sayılan kişiydi.
Düğünde dönüşünde işte bu Mecit amca dedi, Mecit amcam dediği kişinin annesi orada rahmetli ölüyor fırtınada.
Tipi de boğuluyorlar. Tipi de boğuluyorlar.
Yani biz
Yani karı kız.
Kaç kişi ölmüştü o zaman o
tipi diyoruz.
Karı
düğünde?
Gidişi mi gelişi mi işte orada fırtınada boğulunca e, onu anlatıyor amcam da başını biz
Gidişi ölür, gidişi.
Onu onu ben bir tane şeyli Alpaşaylı bir tane karı anlattım.
de tam olarak bilmiyoruz. İsmi
Kaç kişi öldü o zaman o tipi de boğuldu?
Valla üç dört kişi dediler herhalde.
üç dört kişi boğuldu değil mi?
Evet.
hep de bizim köylü değil mi amca?
He?
Hep bizim köylülerdi.
Yok yok.
Yok.
Yok bizim köyde.
Toptaşlı birisi öldü, birisi yedi köyde öldü.
Evet.
Bizim bizim köydeki asıl boğulmadı.
Nazım Nazım bu Bozkurt şey boynu kalın hanımı.
Toprağın, karın altında, tipinin altında kaldı. Yani nefesi yani nefes alsa ona tipi falan tesir etmedi. Boğuldu.
Ne bu?
Boğuldu işte, tipi de boğuldu.
Elbise de boğuldu.
Mecit amca dediğin zaman aklın duruyordu yani. Şu an Allah var.
Ha, he, o bir Gürcü vardı.
Ben işin altını görüyor. He.
Görür bir baba meş oldu diye o da şey oldu, rahmetli oldu.
Evet, boğulmuş diye o zaman kriz geçiriyor.
Yani.
Yani,
Mesela o
Hele bir
Ama yine olmuyordu o pe şey var ya, dediğim pe perloydu ne onun ismi?
kobuk.
Bu o nenem kara kızdı. Daha ölmeden onun elbisleri çıkarmış, kendi girmiş, o kurtardı, nenem kara kız öldü.
Ee,
yani Mecit amcanın yüzünde bizi üç ayda da kurtulduk.
He, <laughs> vallahi.
şimdi amca
Kim?
ben işin altını görüyor.
güzel bir tane şey söylesene.
Evet.
Güzel bir Kürtçe bir kılam söylesene.
Vallahi hangisini söyleyeyim bilmiyorum.
Böyle gönlünde eseni söyle.
Yani ben seksen yedi yaşındayım. Bu kadar yani biraz titrerek geziyorum.
Maşallah. Rabbim sağlık sıhhat versin.
Allah iman Kur'an nasip etsin.
Amin.
Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim geldiniz buraya. Ben de size böyle bir
Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun her şey için.
Bir yemek çay ısmarlayabilirim. Vallahi baş tacımsınız.
Yarın gidip bir de çay yemek yiyelim.
Singe keç kespi narine nar cane ve kaber fazozana sorgulle berivane kambur sermilane narine nar cane ve kafitle marana sorgulle berivane kambur sermilane narine nar cane ve kafitle marana sorgulle berivane Weynar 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 narine nar cane weynar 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 sorgulle berivane weynar
Gerçekten Çalıdere köyümüz harika bir köy. Doğasıyla, coğrafyasıyla, sularıyla. Köyümüzde dört tane vadi var. Bu dört vadide gelen sular tek bir derede toplanarak aşağıya doğru akar. Köyümüzün üst tarafı alabalık. Köyümüz hayvancılıkla uğraşıyor. Geçim kaynağı hayvancılık. Keza yanında da orman mamulleriyle uğraşırlar.
Bu cami önceden kiliseymiş galiba, doğru mu?
Köyümüzün camisinin yeri eskiden kiliseydi. Köyümüz bin dokuz yüz sekiz yılında bir depremde yok olur. Yani tamamen yıkılır. Bu köyümüzün yerleşim yeri daha önce köyün alt tarafındaydı. Bizim köy mezarlığın az daha dışındaydı. bin dokuz yüz sekiz yılında köyümüz depremde yıkıldıktan sonra buraya taşınıyorlar. Güzel. Suyu daha kaliteli.
Evet.
Zemzem suyunda şifa varsa köyümüzün suyunda onda yüzde onsa bizde yüzde beştir. Gölemizin suyunda da kalitelidir.
Zemzem suyunda, zemzem suyu dini bir şey değil mi?
Zemzem e, azal azal demektir. Yani ya da çoğal çoğal anlamına gelen, o zaman Hazreti İsmail'in tabanıyla çıkan su e, orayı, o coğrafyayı şey Mekke'yi basmasın diye zemzem zem yani mübarek dur diye e, deyilmiş.
Hmm.
Bir suyun adıdır, yani dur demektir su. E, Arapçada kara da dur demektir, ruh git demektir diye çoğu kelimeler e, gelir, Arapçada gelir onlar.
Arapça, Arapçada kara dur demek.
İngilizce ne demek?
E, kara dur demek.
Demek ki sen esmersin.
<laughs> Evet.
Ben de duruyorum.
Evet.
Ben de
Naricane gelo yarım kişane sorgulle berivane Weynar weynar weynare narine naricane weynar weynar weynare sorgulle berivane Weynar weynar weynare narine naricane weynar weynar weynare sorgulle berivane.
Anaların acısında doğmuşum ben. Yağmurun kokusu, rüzgarın sesiyim. Suyun rengi toprağın emanetiyim. Her damlası, her zerresi memleketim. Anaların acısında doğmuşum ben. Yağmurun kokusu, rüzgarın sesiyim. Suyun rengi toprağın emanetiyim. Her damlası, her zerresi memleketim. Memleketim, memleketim. Dorukların ötesinde bir güneşim, dağlarda gezer rüzgar olur eserim. Düzgün baba kadar eskidir hasretim, her nefesi her lokması memleketim. Dorukların ötesinde bir güneşim, dağlarda gezer rüzgar olur eserim. Düzgün baba kadar eskidir hasretim, her nefesi her lokması memleketim. Memleketim, memleketim. Işıklar içinde bir serin gölgeyim, kırk göze de kırk bin yeminler içmişim. Aşk gibi sevda gibi dersim diyenim, her karışı her adımı memleketim. Işıklar içinde bir serin gölgeyim, kırk göze de kırk bin yeminler içmişim. Aşk gibi sevda gibi dersim diyenim, her karışı her adımı memleketim.
Memleketim, memleketim. Çok sürüldüm çağlar boyunca sürgünüm. Kader değil ki çok görüldü.